Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cezalı kutu açılımı videosu yapacağız. Cezalı kutu açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi Brawl Pass'te şu an buraya kadar biriktirebildim sadece 3-4 günde. Ama onları ellemeyeceğim. Önceki sezondan kalmış 2 savaş kutulu, 2 büyük kutulu, bir de büyük kutulu şöyle bir 5 tane kutum var. Biri mega kutu. Bunları açacağım sadece. İçinden aksesuar ama yıldız gücü çıkmaz. Aksesuar, elmas ya da karakter çıkarsa ceza çekeceğim. Hemen şöyle savaş kutusundan başlayalım hemen. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Dükkanda şöyle ücretsiz bir şey var, onu alalım hemen. Darly'nin güç puanı aldık. Buradan da 50 altın alalım. 600 de jeton katlayıcı alalım. Tamamdır. Şimdi Brawl Pass önceki sezona geldik. Mega kutuyu açacağız biraz sonra. Evet, Mega kutudan bir şey çıkabilir çünkü bu hesapta o kadar karakterim yok. Bu yedek hesabım şu an benim. Kaç yazdı? 6 yazdı arkadaşlar şu an. İnanılmaz. 6 yazdı. Hadi be, karakter versin. Oh my god, Gale çıktı. Abi inanamıyorum. Arkadaşlar 6 yazdı ve Gale çıktı. Yedek hesabımdayım şu an. İnanılmaz. Oh my god. Hemen savaş kutusunu açayım şöyle hızlıca. Arkadaşlar Gale çıktı. Oh my god. Ben nasıl Gale çıkarım? Şu an Messi diye bir hesaptayım. 3660 kupam var. Bu benim ilk hesabım, sonra değiştirmiştim. Normal hesabım yenilmez. 11.290 kupayım. Normal hesabım buradakileri de açmayı açsam mı? Ama mega kutu olmadığı için açmayacağım bunu şu anlık. Arkadaşlar Gale çıktı. İnanılmaz. Gale'a da şöyle bir hemen nerede? Şurada. İnanmayanlar olabilir. Bir tek hesaplaşma oynayalım Gale ile. Gerçekten o kadar şanslıyım ki yine mega kutudan Gale çıkardım. Evet, şurada Penny var. Aldırın. Öldür öldür öldür. Of, öldürdüm. Çok güzel. Şunları açalım hemen. Şuradan gir buraya. Evet, bir güç puanı aldık. Şu an 2 güç puanımız var. Bir tane de aldık, 3 oldu. Bir tane de aldık. 4 güç puanım var. Yaklaşık 5000 canım var mıdır? Evet, tam 5000 canım var.
Şurada da bir tane kutu var, hemen alalım onu da hızlıca. Evet, Dynamike geliyor, öldürecek öldürecek bizi. Şu an 3 savaşçı kalmış sadece arkadaşlar. Evet. Şurada biri olabilir mi? Evet, Daryl var arkada, geliyor. Bir kere vurabildim. Daryl'a vurdum, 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 bir daha vurdum. Ve öldü. 3 güç puanı aldım ondan. Şu an 8 güç puanım var galiba. Dynamike ile kaldım. Emin değilim ama. Şöyle bakalım nerede. Evet, Dynamike ile kalmışım. Evet, Dynamike'ı da öldürdüm ve birinci oldum Gale'le. Bir numarayım. 10 kupa aldım. Evet, gördüğünüz gibi. Birinci olduk. 566 kalan jetonumuz var. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Cezalı kutu açılımı yaptım. Ha, cezamızı da çekelim bu arada. Kaynaklara gel. Cezamız ne olsun? Evet arkadaşlar, cezamız. Arkadaş elmas da yok ki ya. Ceza olmasın arkadaşlar. Bunun adını ceza koymayacağım ben. Gale çıktığı için çok şanslı bir video oldu gerçekten. Ceza çekmeye gerek yok bence ama Gale çıktı, inanılmaz güzel. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.